Evet arkadaşlar, Yerli ve Milli Düşünür kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz otuz Ağustos Zafer Bayramı olacaktır. Şanlı tarihimizde Mete Han'dan Alparslan'a, Alparslan'dan Osman Gazi'ye, Osman Gazi'den Fatih Sultan Mehmet Han'a nice büyük kumandanlara sahip olmuşuz. Ve bu nice büyük kumandanlarla birlikte nice şanlı zaferlere ulaşmışız. Bu kumandanlardan bir tanesi de Mustafa Kemal'di ve bu zaferlerden bir tanesi de otuz Ağustos'taki o büyük şanlı zaferdi. Gelin birlikte inceleyelim. Sene bin dokuz yüz on sekiz. Koca İmparatorluk Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan mağlup ayrılmıştı. Başkent İstanbul işgal altında, İzmir işgal altındaydı. Atam Osman Gazi'nin başındaki Türk bayrağı çıkartılıp yerine Yunan paçavrası takılmış, Atam Fatih Sultan Mehmet Han'ın mezarı tekmelenip fotoğrafı çekilmişti. Yunanlı itler ülkemin dört bir yanında cirit atıyordu. Mustafa Kemal ve kurmayları bu duruma dur demelilerdi. Çünkü Osmanlı yönetimi işgal altında ve İtilaf devletleri tarafından denetim altında hiçbir şey yapamazdı. Üstelik ordu da silahlarını teslim etmek zorunda bırakılmıştı. Üstümüzde çok büyük bir kara bulut vardı, gitmiyordu. Güneş adeta üstümüzden ışıklarını esirgiyordu. Bu ahval ve şerait içinde Mustafa Kemal halktan da oluşan kırk beş bin kişilik bir ordu kurdu. Yunanlılara karşı bir taarruz başlattı ve birinci İnönü ve ikinci İnönü savaşlarında galibiyetle ayrıldı. Bunu gören Yunanlılar kaybetmeye tahammülleri olmadığı için İngilizlerden yardım dilenmeye gittiler. İngilizler insani ve cephane olarak bir sürü yardımda bulunduktan sonra Yunan ordusunun kapasitesi tam olarak yüz bine ulaşmıştı. yüz bin kişilik bir orduya kırk beş bin kişilik ve yorgun ve bitap düşmüş bir Türk ordusu ne kadar dayanabilirdi ki? Nitekim Kütahya ve Eskişehir'de mağlubiyetle ayrıldık. Mustafa Kemal derhal İsmet Paşa'yı yanında görmek istedi. İsmet Paşa'ya orduyu hazırlatmasını, Ankara'ya, Polatlı sınırlarına gideceğini söyledi. Nitekim Mustafa Kemal ordu hazırladıktan sonra Ankara'ya, Polatlı taraflarına doğru yolculuğa çıktılar. Bunu gören, Türklerin kaçtığını gören Yunan ordusu derhal harekete geçti. Afyon ve Eskişehir taraflarına aşılamaz bir savunma hattı kurmuşlardı. Üzerinden dokuz ay geçti. Mustafa Kemal kararlıydı ve taarruz edecekti. Bunu yanındaki kurmaylarına belirtti. Yanındaki kurmayları itiraz etti. Paşam dedi, biz dedi elimizde kalan toprakları korumaktansa daha önceden Kütahya'yı ve Eskişehir'i verdiğimiz Yunanlılara karşı neden saldırıyoruz? Ve şu anda onlar daha güçlü. Biz gittikçe zayıflıyoruz. Bu savaşı nasıl kazanacağız? Kazanma ihtimalimiz var mı? Diye Mustafa Kemal'e sordular. Mustafa Kemal bunlara aldırış etmeden ikinci kararını açıkladı.
Yunanlara Afyon tarafından saldıracağız. Mustafa Kemal'in yanındaki kurmaylarından her kafadan bir ses çıkıyordu. Çünkü Yunanlıların en güçlü olduğu taraf Afyon tarafıydı. Eskişehir tarafı hem arazi ve engebelik bakımından daha savaşa elverişli ve Yunanlar orada daha savunmasız bir şekildeydi. Afyon tarafı en güçlü taraf. Mustafa Kemal bu azınlığa rağmen neden oradan saldırmak istiyordu? Mustafa Kemal'e bu kararı verdiren şey Kocatepe'den başka bir şey değildi. Kocatepe bin dokuz yüz metre yüksekliğindeydi ve Afyon'un güney tarafında kalıyordu. Yunanların komutanı Trikopis buradan bir saldırı geleceğine ihtimal dahi vermiyordu. İşte Mustafa Kemal bu yüzden Yunanların en beklemediği yerden en savunmasız olduğu anda saldırmak istiyordu. dokuz ay boyunca Türk ordusu yeteri şekilde çalışmıştı ve artık ordu hazırdı. Mustafa Kemal önden istihkam birliklerini gönderdi ve dar olan yolları genişletmelerini, tamir edilmesi gereken köprüler varsa onları tamir etmelerini ama gelirken de izlerini kaybetmelerini söyledi. Nitekim istihkam birlikleri yolda geri dönerlerken ağaç dallarıyla izlerini kaybettiler. Ve Mustafa Kemal o büyük taarruzun başkomutanlık meydan muharebesi olarak nitelendirecek bu meydan muharebesinin tarihini kendisi belirlemişti. Tarih yirmi altı Ağustos olacaktı. Kemal yirmi altı Ağustos tarihinin en uygun tarih olduğunu düşünüyordu. Türk ordusunun bu kutlu günde motivasyonunun top seviyede olması kaçınılmaz olacaktı. yirmi altı Ağustos tarihi gelmiş çatmıştı. Mustafa Kemal ordularını geceleyin hareket etmelerini emretti. Ve kesinlikle ve kesinlikle ışık açmak yasaktı. Sabah hava aydınlanmadan cephelere varılacaktı. Çünkü üzerlerinden sıkça Yunan uçakları geçiyor ve teftiş ediyorlardı. Mustafa Kemal komutanlarına gerekli taktikleri verdi. Mustafa Kemal ordusuyla birlikte Afyon'un güneyinden Kocatepe'den saldıracak ve süvarileri de Eskişehir'de baskın yaptıktan sonra Yunanlıları adeta bir kurt kapanına alacaklardı. Bu kıskaçtan Yunanlıların çıkamayacağını ve bozguna uğrayacağından emindi Mustafa Kemal. Ama Trikopis kesinlikle ve kesinlikle zaferin yaklaştığından emindi. Ve Mustafa Kemal'in onlara saldırmak için geldiğine dair herhangi bir istihbarat da almamıştı. Mustafa Kemal'in taktiği tıkır tıkır işlemekteydi. Hava aydınlanmaya başlamıştı. Mustafa Kemal tam ateş emrini verecekken ortalığı bir anda sis bürümüştü. Mustafa Kemal şaşkın şaşkın o sisin neden geldiğini ve ne yapacağını düşünüyordu. Ordusunu tehlikeye atamazdı. Nitekim sis normalde çok erken saatlerde geçmez ama Kocatepe gibi yüksek bir dağda bir saatte o sis tamamen geçti. Bu da Allah'ın bir hikmeti diyelim.
Ve Mustafa Kemal ateş emriyle ortalıktaki o sessizlik bozuldu. Mustafa Kemal ve kurmayları hücum ediyor, Yunanlılar neye uğradığını şaşırıyordu. Yunanlılar bir bir ölüyorlar, bozguna uğruyorlardı. Trikopis Eskişehir'den gelen süvarileri de gördükten sonra ne yapacağını şaşırmış, çadırında ne olacağını bekliyordu. Bu başkomutanlık meydan muharebesinde her şey iyi giderken, Yunanları bozguna uğratırken yalnızca bir yerde Türk ordusu sekteye uğruyordu. Çiğlitepe'de. Çiğlitepe'nin komutanı Albay Reşat'tı. Albay Reşat daha birkaç yıl önce İngilizler'de esirdi ve İngilizlerden esaretten kurtulur kurtulmaz Mustafa Kemal'in yanına milli mücadeleye katılmak için geldi. Albay Reşat çok büyük bir vatanseverdi ve hakikaten de kafası kırık bir insandı. Yani vurduğa vurduk, kırdığa kırdık bir insandı. Vatanına göz dikenin gözünü oyardı. Albay Reşat'ı yirmi Ağustos sabahı, yirmi yedi Ağustos sabahı Mustafa Kemal arıyor. E diyor ki, Reşat diyor, ne oldu durum? Çiğli Tepe'yi hala alamamışız. Komutanım diyor, paşam diyor. E, Çiğli Tepe diyor, yarım saate diyor Allah'ın izniyle diyor Türk toprağıdır diyor. Yarım saat geçiyor. E, Albay Reşat'ın ne yaptığını öğrenmek için Mustafa Kemal tekrardan arıyor. Telefonu bir başkası açıyor. Albay Reşat intihar etmiş. Arkasında bir mektup bırakmış. Mektupta paşam diyor, söz verdiğim gibi diyor sözümü tutamadım. Çiğli Tepe'yi yarım saat içerisinde alamadım. Hakkını helal et diyor. İşte biz bu savaşı öyle kolay kazanmadık. Bu savaşta nice fedakarlıklar vererek kazandık. Ruhu şad olsun. Albay Reşat gibi komutanlar sayesinde biz bu savaştan galip ayrıldık. Mustafa Kemal gözlerinden yaşlar damlıyor. Ama ordusunun başına tekrardan geçmesi gerek. Ve nitekim ordusunun başına geçiyor. Trikopis Türkleri yenemeyeceğini anlayınca geri çekiliyor. Ee, onlar geri çekildikçe Mustafa Kemal ve ordusu peşlerinden gidiyor. bir Eylül'de Uşak'ı, iki Eylül'de Eskişehir'i, altı Eylül'de Balıkesir, Bilecik, yedi Eylül'de Aydın'ı ve dokuz Eylül'de İzmir'i kazanıp göklere Türk bayrağını dikiyoruz.
Bu savaşta nice şehitler verdik. Kadın, çoluk, çocuk demeden savaştık. Anlatmaya kalksak bir sürü hikaye ortaya çıkar. Videonun sonunu getiremeyiz. Şu an hala otuz Ağustos Zafer Bayramı ile ilgili ben video çekebiliyorsam, siz bu videoyu izleyebiliyorsanız, sokağa çıktığınız zaman hadi bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı, Türk bayraklarını alalım ve bu bayramı kutlayalım diye, diyebiliyorsak atalarımıza minnettarız. Ruhları şad olsun. Şimdiye kadar nice devletler kurduk ve nice zaferler kazandık. Her şey bu bayrak içinde. Bayrağımıza sahip çıkalım. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı iyi bilelim. Atalarımızı, tarihimizi, nereden geldiğimizi ve kim olduğumuzu iyi bilelim. Saygılarımla ve sevgilerimle.